Kardeşim bugün yine zarar ettik arkadaş ya. Bu işler ne olacak böyle ya? Her gün zarar, her gün zarar, her gün zarar. Kapatacağız herhalde dükkanı kardeşim. Selamun aleyküm kıymetli esnaf kardeşlerim. Dükkan, market, galeri, iş yeri açmışsınız ve işler kötüye gitmiş. Z raporu almışsınız, günlük zararla kapatıyorsunuz. Bir türlü artıya çıkamıyorsunuz. Ve öyle veya böyle her gün zarar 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 derken 6-7 ay içinde dükkanı kapatıyorsunuz. Bunun sebebini Hammad bin Zeyd rahmetullahi aleyh kitabında açık açık beyan etmektedir. Neden bir insan dükkanını kapatır? Diyor ki bir tüccar ancak şu sebeplerden dolayı dükkanı kapatıp fakir olur. 1. Boş işlerle uğraşırsa, iş yerinde boş vakitlerini tavla, televizyon, dedikodu, gıybet, fazla fazla yemek yemek, içinden insanlara karşı haset, kin yapmak, üstüne başına ve iş yerini kirli pis tutmak ve tebessüm etmemek. Sabah iş yerini açarken Bismillahirrahmanirrahim deyip de dualarla dükkanını açıp kapatmamaktan dolayı fakir düşer. Ve ikinci sebep yalan söylemek. Eğer bir esnaf malını satarken veya alırken yalan söyleyerek Yüce Allah'ın adına yemin ederek vallahi şöyle billahi şöyle diye alıcıya malını Allah'ın adını ortak koşarak malını satmaya veya almaya çalışırsa bu adamın işi gücü rast gitmez. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Yalan yemin ile mal çok satılsa da böyle kazancın bereketi olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Ve devamen malını yemin ederek beğendirene kıyamette merhamet edilmeyecektir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Alıcı ile satıcı birbirine doğru söyleyip nasihat edince kazançları bereketli olur. Malın kusurunu gizleyip yalan söyledikleri zaman bu bereket kalkar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır kardeşlerim. Bereket de kalktığı zaman ne dükkan kalır, ne huzur kalır, ne para kalır. 3. Malın fiyatını fahiş şekilde artırmak. Diyelim ki 10.000 TL'lik bir mal almışsın, bunu 100.000 TL'ye satmak isteyince Allah Celle Celaluhu da bu yaptığın haksız kazançtan dolayı alıcıyı da zarara uğrattığın için de sana ceza verecektir kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de haksız yoldan mal edinmeyi yasaklıyor Allahu Teala. İhtikar yapan, yani malı stoklayıp kara borsaya düşmesini sağlayan kişi özellikle de temel gıda maddelerinde bunu yapıyorsa büyük bir zulme imza atmış oluyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam piyasayı sık sık denetlerdi bu konuda. Haram veya haksız bir kazanç görüyorsa uyarırdı. Üretici ile tüketici arasında aracıların çıkarılmasını isterdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Üreticinin malını ucuz fiyata kapatıp piyasaya kat kat fazla fiyatta satmayı yasaklamıştır. Bu anlamda sahte iş yapanı ikaz edip şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam: bizi aldatan bizden değildir.
4. Hiyanet etmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların can ve malları konusunda kendisinden emin olundukları kimsedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır muhterem esnaf abiler, kardeşler. Ve 5. madde. Diğer esnafı kıskanmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Zandan uzak durun. Zira zan sözün en yalanıdır. Birbirinize kulak misafiri olmaya çalışmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır ki, şimdi esnafları görüyoruz kardeşlerim. Birbirinin dedikodusunu yapan var, kuyusunu kazan var, Allah belanı versin diyen var. Tövbe estağfurullah. Ve 6. maddemiz, özellikle esnaf kardeşler dükkanını kapat, camiye git kardeşim. Veya elemanını bırak, camiye git. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Canımı kudreti elinde tutan Allahu Teala yemin ederek söylüyorum ki içimden öyle geçiyor ki odun toplamayı emredeyim, odun yığılsın, sonra namazı emredeyim, ezan okunsun. Daha sonra bir adama cemaatte imam olmasını emredeyim. En sonunda cemaate gelmeyen adamlara gidip onlar içindeyken evlerini yakayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaate gelmeyen bir kişi için onun evini yakayım, içimden böyle geliyor diye buyurmaktadır kardeşlerim. Sen şimdi dükkanında boş boş oturup camiye namaza gitmiyorsan kardeşim bereket bekleme güzel kardeşim. Ve diğer maddemiz ise ilim meclislerini terk etmek. Yani camide bir sohbet var kardeşim. Oraya gidip sohbet dinlemezsen veya boş kaldığın dükkanında açıp da fıkıh kitabını okumazsan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okumazsan, hayatını okumazsan bundan dolayı da işin gücün rast gitmeyeceğini Hammad bin Zeyd rahmetullahi aleyh buyurmaktadır muhterem güzel kardeşim. Eğer zamanın varsa, zamanını da kötüye değerlendiriyorsan burada sen bereket bekleme. Ne yapacaksın? Cemaatte namaza gideceksin, sohbete gideceksin. Kimseye, hiçbir esnaf kardeşine içinden kin gütmeyeceksin, haset yapmayacaksın. Adam iş yapmış, para kazanmış, zengin olmuş, sana Allahu Teala rızkını biraz kısmış. İmtihandan geçtiğin için sabredeceksin güzel kardeşim. O yüzden ne yapacaksın, ne edeceksin? Şeytanın ve nefsin entrikaları arasında haset etmeyeceksin, isyan etmeyeceksin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tam ittiba edeceksin. Bak gör bakalım nasıl evin, dükkanın bereketlenmeye başlıyor güzel kardeşim. Ve sonuncu maddemiz ise dünyanın şehveti işlerine takılmak kardeşler.
Şu arabayı biraz ileri alayım kardeşler. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Kimseye sohbet vermeyelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Amca bir kenara kaçar mısın şöyle? Yanlış araba, evet. Tamam. Evet. Evet, sonuncu maddemiz ise eğer dükkandaysan kafanda, kalbinde, gözünde şehvani işler olmayacak kardeşim. Kimsenin affedersin de karısına, kızına bakmayacaksın. Dükkanın önüne sandalye, tabure koyup da ayak ayak üstüne atıp da böyle kadınların gözlerini, kadınların affedersin özür diliyorum bacak arasında olan mevzular içine çekmeyeceksin kardeşim. Yanlış yapıyorsunuz dostum. İsterseniz yapın kardeşler. Allahu Teala ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam sürekli bu konu hakkında bizi uyarmaktadır. Harama bakmayın, dedikodu etmeyin, haset etmeyin. Nasıl ki kuru odunu ateş yakıp bitirirse haset de bütün iyilikleri yakıp bitirir Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam buyurmaktadır. Muhterem esnaf abilerimiz, zannedersem yapmanız gerekenler kafanızda, kalbinizde anlaşılmaktadır. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.